Merhaba değerli öğrenciler. İsmim Volkan Çandır, matematik öğretmeniyim. Uzaktan eğitim kapsamında bugün sizlerle oran orantı konusunu işleyeceğiz. İsterseniz başlayalım. Oran orantı dediğimiz ifade, oran kelimesinin manası bölüm demektir. Arkadaşlar A'nın B'ye oranı denildiği takdirde A'nın B'ye bölümü şeklinde söylüyoruz. Aynı cinsten iki çokluğun birbirine bölünerek karşılaştırılmasına oran denir. A'nın B'ye oranı dediğimizde, hemen yazalım. A'nın B'ye oranı dediğimizde A bölü B, A bölü B biçiminde gösteriyoruz ya da A bölü B biçiminde gösteriyoruz. Hemen devam edelim örneklerimize. Hemen oran orantı ile ilgili özelliklerimiz, bu sefer oran orantıya geçiyoruz. Oran orantı dediğimiz nedir? Arkadaşlar oran kelimesi A'nın B'ye bölümü dedik. Orantı nedir dediğimizde ise iki ya da daha fazla çokluğun, yani iki ya da daha fazla oranın eşitliğine orantı diyoruz. Hemen buradan başlayalım. Orantı neymiş? İki ya da daha fazla oranın eşitliğine orantı diyoruz. A bölü B, C bölü D, E bölü F biçimde gösterdik. 2 tane de olur, 3 tane de olur, 4 tane de, bu istediğimiz kadar arttırabiliriz. Orantıların olduğu bir yerde muhakkak ne vardır? Orantı sabiti vardır. Bu K ifadesine de orantı sabiti diyoruz. Hemen şurada bir kuralımız var ya da bir özelliğimiz var dikkat etmemiz gereken. A bölü B eşittir C bölü D, E bölü F orantısı verilmişse bu orantı bu şekilde gösterildiği gibi ayrıyetten şu şekilde de gösterilebilir. Hemen yazalım. B bölü D bölü F biçimde gösterilebilir. Yani ikisi de aynı manaya geldiğini unutmayalım. Geçiyoruz arkadaşlar hemen bir örneğimize. A bölü B 2 bölü 3 verilmiş. Bu tarz ifadelerde A bölü B eşittir 2 bölü 3 gibi bir ifade verildiğinde A'ya 2K, B'ye 3K diyoruz. Artık A gördüğümüz her yere 2K yazarsak B gördüğümüz yere de 3K yazıyoruz arkadaşlar. Buradan da burası ne oluyor? 3K. Hemen topladığımız takdirde de 2K 3K daha 5K bölü 3K ifadesinden K ifadelerini sadeleştirdiğimizde 5 bölü 3 şeklinde yazabiliriz. Bazı arkadaşlara şunu dediğini duyuyorum. A yerine 2, B yerine 3 yazabilirsiniz. Sadeleştirmeli sorularda bu şekilde keyfi değer verebiliriz arkadaşlar. Devam edelim örneğimize. Hemen başka bir örneğimiz var. Yine bir orantı verilmiş. Dikkat ederseniz yine bir orantı sabiti verilmiş. Peki bu durumda ne yapıyoruz? Burada anlamanız gereken nokta A bölü B gördüğüm her yere ben 2 yazabilirim. C bölü D gördüğüm her yere 2 yazabilirim. Aynı şekilde E bölü F gördüğüm her yere ne yazabilirim ben? 2 yazabilirim. Burada bunları parçalarsak çarpı durumunda olduğu için A bölü B çarpı C bölü D çarpı F bölü E. Peki size soruyorum. A bölü B gördüğüm her yere ne yazabiliyordum ben? 2. C bölü D gördüğüm yere ne yazabiliyordum? 2. E bölü F gördüğüm her yere ne yazabiliyordum? 2 bölü 1 yani 2. Fakat bana F bölü E verildiği için bu ifadeyi 1 bölü 2 şeklinde yazıyoruz. Bunlar sadeleşir. Cevabımız kaç çıkar arkadaşlar? 2. Sıradaki örneğimize geçelim.
Evet. Orantının özellikleri vardı. Orantının belli başlı özelliklerimiz var. İlk özelliğimiz A bölü B, C bölü D orantısında. Arkadaşlar içler dışlar çarpımı dediğimiz durum söz konusu. Neydi kuralımız? 7. sınıfta öğrendiğimiz şekilde A bölü B, C bölü D ifadesi verildiğinde A ile D'yi, B ile de C'yi ne yapıyorduk arkadaşlar? Çarpıyorduk. İşte bu şekilde ne yapabiliriz biz bunu? Gösterebiliriz. Peki hemen devam edelim. Bu içler ve dışlar ayrıyetten ne yapabilir arkadaşlar? Kendi aralarında yer değiştirebilir. Yani şu şekilde yazabilirsiniz. A bölü B, C bölü D biçimdeki bir ifadeyi bu C ve B kendi arasında, A ile de D kendi arasında ne yapabiliyor? Yer değiştirebiliyor. Yani bu şekilde ne yapabiliyoruz ayrıyetten? A bölü C aynı şekilde B bölü D biçiminde de yazabiliyoruz. Diğer kuralımız buydu. Hemen geçelim bir sonraki kuralımıza. Hemen bir sonraki kuralımız diyor ki yine aynı şekilde kendi aralarında yer değiştirebilir diyor. Eğer A bölü B, C bölü D bir K gibi bir orantı sabitine eşitse biraz önce size ne demiştik? A bölü B K demekti. C bölü D ifadesi de K gibi bir sabite eşitti. Buradan içler dışlar yaparsanız A yerine BK, C yerine de DK şeklinde ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Bunu da bu şekilde ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Söyleyebiliyoruz. Bir de önemli noktalardan bir tanesi de A bölü B, C bölü D orantısına A, B ve C ve D sayılarına sırasıyla birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü terim denir şeklinde söyleyelim, geçiyoruz. Evet, şimdi gelelim burada dördüncü orantılı sayı dediğimiz bir nokta var. A, B, C ve D. Bu şekilde dediğimizde D yerine artık bize dördüncü orantılı sayı dediğimizde artık D yerine X veriyorlar. Yani sıramız yine birinci terim, ikinci terim, üçüncü terim dediğimizde dördüncü terimimiz orantılı denildiğinde D yerine X yazıyorsunuz. Bunu da dördüncü orantılı sorularında bunu kullanıyoruz. Gelelim orantının en önemli özelliklerinden bir tanesi. Orantı sabitinin değişmediği durum. Orantı sabiti hangi durumda değişmez? Orantı sabiti yukarıya yapılan muamele ile aşağı yapılan muamele aynı olduğu sürece orantı sabiti değişmez. Yani A bölü B, C bölü D verilmiş. Dikkat edin, A sayısı P ile çarpıldığında, B de P ile çarpılırsa, C sayısı T ile çarpıldığında, D de T ile çarpılmışsa bunlar yukarı yapılan muamele ile aşağı yapılan muamele aynı olduğu için ister araları ikisi de toplansın, ister ikisi de çıkarılsın. Orantı sabiti değişmez. Unutmayalım. Peki çarpı durumunda ne oluyor? Biraz önce size bir şey söylemiştim. A bölü B'ye ne diyebilirsiniz buradan? K. C bölü D'ye ne diyebiliriz aynı şekilde? Yine K.
Her ikisini çarptığınız sürece ne olacak arkadaşlar? Burası k kare olacaktır. Peki 3 tane ifade verilirse bu k, bu da k, bu da k. Hepsini çarparsanız ne olacak arkadaşlar? Burası k küp şeklinde yazabiliriz. Evet, devam edelim özelliklerimizden. Artık sıradaki örneğimize geldik. Biraz önce orantıların A bölü B bölü C şeklinde gösterildiğini söylemiştik. Bir de bu şekilde. Peki burada nasıl yazabiliriz bunu? A bölü 2, B bölü 3, C bölü 4 biçimde ne yapabiliyoruz? Yazabiliyoruz. Ne demiştik? Bir yerde orantı varsa nesi olması gerekiyordu? Orantı sabit olması gerekiyordu. Hemen buradan A eşittir 2K, B eşittir 3K, C eşittir 4K şeklinde ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Yazabiliyoruz. Buradan yerine koyduğunuzda 2'nin 2K'nın parantez karesi bölü A'mız 2K, B'miz 3K, C'miz 4K. Hepsini topladığımızda yukarısı 4K kare bölü kaç yapıyor arkadaşlar burası? 9K. Bunları sadeleştirdiğimizde 4 bölü 9K kime eşit olması gerekiyormuş? 20'ye. Buradan hemen sadeleştirme yaparsak arkadaşlar 4'ler birbirini götürdü, 20 ile 4 sadeleşti. K dediğimiz sayı 45 çıktı. Bizden istenen ne? Burada C değeri. C'ye biz ne demiştik arkadaşlar? 4K demiştik. 4 ile 45'i çarparsanız cevabımız ne çıkacaktır buradan? 180 çıkacaktır. Sıradaki örneğimize geçelim. Evet. Yine orantının güzel sorularından bir tanesi. Bunu bu şekilde verildiği gibi ayrıyeten sadece bu şekilde de verebilir. Böyle ifade verildiğinde dikkat etmeniz gereken nokta ne? Arkadaşlar dikkat ederseniz A, B, C ve tekrar B. Aynı harfi arayın her zaman bu tarz sorularda. Burada B sayısı 3'ü gösteriyor. B sayısı burada 6'yı gösteriyor. Ben bunu şunu örnek veriyorum. A, Ahmet ben 2 yaşındayım diyor. Banu diyor ki ben 3 yaşındayım. Cemil diyor ki ben 5 yaşındayım. Banu diyor ki ben Cemil sen 5 yaşındaysan ben de 6 yaşındayım. Şimdi Banu biraz önce 6 yaşındaydı. Burada 3 yaşındaydı. Burada bir sıkıntı var. Ne yapmamız lazım? Banu'nun yaşını eşitlememiz lazım. 3 ve 6 kaçta eşitlenir arkadaşlar? 2'de. Bunları hepsini 6'da eşitliyoruz. Yalnız bunu 2 ile çarptığımız zaman burayı da 2 ile çarpıyoruz. Artık tekrar bunları yeniden yazıyoruz. A bölü B dediğimiz ifade 4 bölü 6. C bölü B dediğimiz ifade ise 5 bölü 6 oluyor. Artık buradan ne söyleyebiliriz? Bunlara 4K, 6K, 5K, 6K şeklinde yazabiliriz. Diyor ki toplam 135 kilogramlık bir karışım olduğuna göre bunların toplamı 135 yapacağı için artık bunları yazarsak 4K, 6K ve 5K'yı topladığınızda kaç yapacaktır arkadaşlar? 15K. 15K 135 yaparsa K'mız kaç çıkacaktır buradan? 9 çıkacaktır. Demek ki K'mız kaç olacak arkadaşlar? 9. K 9 olduğuna göre B maddesine ne demiştik biz? 6K. 6 çarpı 9'dan cevabımız kaç çıkacak? 54 kilogram sadece B maddesinden karışmıştır. Sıradaki örneğimize geçelim. Evet.
Orantı çeşitlerine geçiyoruz. Orantı çeşitlerimiz biliyorsunuz 3 tane orantı çeşitimiz var. Birincisi doğru orantı. Doğru orantı çokluklardan biri artarken diğeri de artıyorsa, çokluklardan biri azalırken diğeri de azalıyorsa buna doğru orantı demiştik. Bir ekmek 1,5 TL ise 4 ekmek ne kadardır? Bir öğrenci 2 TL ise 4 öğrenci ne kadardır? Günlük hayatta kullandığımız şekilde söyleyebiliriz. Doğru orantılar y bölü x biçiminde ya da y eşittir kx biçiminde ya da xk şeklinde gösterilir. Grafiklerde ise bu şekilde gösteriyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen yine örneğimiz gene gösterimde özelliklerimize devam edelim. Doğru orantı dediğimiz gibi hemen bu denklemde dikkat ederseniz doğru grafiğimizin denklemi verilmiş bize. X'e 1 verdiğimizde 2, 2 verdiğimizde 4, 3 verdiğimizde ne yapacak arkadaşlar? 6 biçiminde orantılı olarak, doğru orantılı olarak artacak. Hemen örneklerimiz, kurallarımıza devam edelim. Evet. Dikkat ederseniz üçlü bir ifade verildiğinde biraz önce yine söylemiştik. A eşittir BK, C eşittir DK, E eşittir FK biçiminde ne yapabiliyoruz? Bunları yazabiliyoruz. Şimdi sırada bir örneğimiz var. Böyle bir ifade verildiğinde ne demiştik? Bir yerde orantı varsa nesi olması gerekiyordu ayrıyetten? Orantı sabit olması gerekiyordu. A sayısı 4'ün katı. B sayısı 2'nin katı. C sayısı da 6K şeklinde ne yapıyoruz arkadaşlar? Yazıyoruz. Bize diyor ki bunları burada yerine koyun. 4K'yı burada yerine koyduğumuzda 3 çarpı 4K eksi 2K artı 6K eşittir kaç olmalı arkadaşlar? 8 olmalı. 12K eksi 2K artı 6K eşittir 8 yapacaksa bunları topladığımızda 18, 16K eşittir 8'den buradan her tarafı 16'ya böldüğünüz takdirde K eşittir kaç çıkacak? 1 bölü 2 çıkacaktır. Demek ki K 1 bölü 2 olduğuna göre C değeri dediğinde 6 çarpı 1 bölü 2 yani 2'ye böl dediğimizde demek ki C sayısı 3 çıkacaktır. Sıradaki örneklerimize devam edelim. Evet, bir üçgenin iç açıları. Arkadaşlar böyle bir ifadede muhakkak geometrik şekiller size ne verilirse çizin ki daha rahat görebilirsiniz. Hemen A, B köşesi ve C köşesi şeklinde yazdık. Bir üçgenin iç açıları sırasıyla burası sırasıyla 3x olsun, 4x olsun, bir de ne olsun arkadaşlar? 5x olsun. Bize böyle bir ifade verilmiş. Diyor ki bir üçgenin hatırlarsanız iç açıları toplamı kaç dereceydi? 180 duyar gibiyim. Çok güzel. Topladığımızda ne yapar arkadaşlar? 12x eşittir 180 yaparsa buradan x'imiz kaç çıkacaktır? 15 derece çıkacaktır. Demek ki artık burası 45 derece, burası 60 derece, burası ise 75 derece şeklinde yazabiliriz. Peki size soruyoruz. Ne istiyor bizden? Bu üçgenin en büyük iç açısı. En büyük iç açısı gördüğünüz üzere 75 derece diyebiliriz. Devam edelim.
Hemen başka bir örneğimiz var sırada. X artı 2 sayısı y eksi 5 ile doğru. Doğru orantı ne demiştik biz? Doğru. Doğru nasıldı? Bu şekildeydi. Demek ki bölmemiz gerekiyor. Hemen x artı 2'yi y eksi 5'e bölüyoruz. Bir oran varsa ne vardı arkadaşlar kesinlikle? Orantı sabitimiz vardı yine. Diyor ki bu tarz sorularda doğru orantı dediğinizde yazın bu doğruyu. Aklınızda böyle de kalabilir. Doğru şeklinde yazabilirsiniz. X yerine 3 yaz diyor. Hemen renkli kalemimize geçelim. X yerine 3 yazıyoruz. Y yerine 4 koy diyor. Koyalım bakalım ne oluyor. 3 artı 2 5 yaptı. 4'ten 5 çıktı. Eksi 1 yaptı. Peki devam edelim. Bu sefer diyor ki aynı denklemde x yerine 8 yaz diyor. X yerine 8 yazıyorum. Buraya 8 yazınca burası 10 yaptı. Burayı bilmiyoruz. Burası da y eksi 5 yaptı. Bunu yazdıktan sonra bizden y değerini istiyor. Arkadaşlar böyle sorularda direkt içler dışlar, yani önce sağ değiştirme sonra içler dışlar yaparsanız y eksi 5 dediğimiz ifade eksi 1 ile 2'yi çarparsanız eksi 2 yapar. Denklemi çözer gibi eksi 5'i diğer tarafa attığımızda 5 eksi 2'den de sonuç kaç çıkacaktır? 3 çıkacaktır. Evet, denklemimizi bu şekilde çözmüş oluyoruz. Sıradaki örneğimiz, sıradaki kuralımıza geçiyoruz. Ters orantı. Ters orantı neydi? Çokluklardan biri artarken diğeri azalıyorsa, biri azalırken diğeri artıyorsa. Şöyle düşünebilirsiniz. Ev sayısı çoğaldıkça yeşil alan ne yapıyor arkadaşlar? Azalıyor. Ya da nasıl verebiliriz? Usta sayısını çağırdığınızda boya badana evi işi muhakkak yaptırıyoruz. Ustalar çoğaldıkça işin bitme süresi ne yapıyor? Giderek azalıyor. Bunu bu şekilde söyleyebiliriz. Peki ters orantı dediğimizde arkadaşlar ters orantı ters, yani çarpı şeklinde diyebiliriz. Hemen buradan ters orantı verildiğinde x ve y ters dediği zaman x çarpı y eşittir k biçiminde gösterilir ya da y eşittir k bölü x. Dikkat edin. Bunlar ters, x ile y hep çarpı vaziyette gelecek. Bilginiz olsun. Ters orantı grafiğinde mesela bir aracınızın deposu olarak verebiliriz. Bir araç ne kadar uzun kilometre yol yaparsa depodaki benzin miktarı giderek ne yapar? Azalır. Bunu bu şekilde düşünebilirsiniz. Ters orantı grafiği. Bunu da bu şekilde söylemiş olduk. Şimdi buradan örneklerimize bakarsak x yerine 1 verdiğimizde 8, x yerine 2 verirsek 4, 4 verirsek 2, 8 verirsek 1. Dikkat ederseniz x'in değeri büyüdükçe y'nin değeri ne oluyor arkadaşlar? Giderek azalıyor. Ters orantıyı bu şekilde söyleyelim. Evet, hemen bir örneğimiz var sırada. Örneğimize bakalım. Bir demir çubuk sırasıyla hemen bir demir çubuk çiziyoruz. Sırasıyla 2, 3 ve 4 ile ters orantılı olacak şekilde. Şimdi birinci parça, ikinci parça ve üçüncü parçayı çizin. Muhakkak problemlerde zorlanıyorsanız muhakkak şekil çizerseniz daha kolay yaparsınız. Birinci parça 2 ile, ikinci parça 3 ile, dördüncü parça, yani pardon üçüncü parçamızda 4 ile ters orantı. Ters orantı denildiğinde artık doğru deseydi bu şekilde yazacaktık. Ters dediği için bu şekilde çarpı biçiminde yazıyoruz arkadaşlar.
Dikkat edin. Doğru deseydi bu şekilde olacaktı. Doğru deseydi. Ters orantı dediği için bu şekilde ne yapıyoruz biz? Yazıyoruz. Hemen yazdık. Ters orantıda diğerinde bazı öğretmenler ya da kitaplarda K bölü 4 der. Böyle yapmayın. Böyle yaparsanız sıkıntı yaşayabilirsiniz. 2, 3 ve 4'ün ekoku yani 3'ünün bölündüğü ortak sayı kaçtır arkadaşlar? 12 duyar gibiyim. 12 olduğunu görüyoruz. 12 yazdığınızda 2 ile neyi çarparsam 12 yapar? 6. Buraya 6K yazdık. İkinci parçayı soruyorum. 3 ile neyi çarparsak 12 yapar? 4. Üçüncü parçaya geldiğimizde ise 3K şeklinde yazıyoruz. Artık parçalarımızın uzunluğu bu 6K'ymış. Bu 4K. Diğeri de kaçmış arkadaşlar? 3K. Bu çubuğun toplam boyutu 39'muş. 6, 4 daha 10, 3 daha 13. 13K 39 yaparsa her tarafı 13'e böldüğünüzde K'mız kaç çıkacak? 3 çıkacak. Bizden istenen ne? Bizden istenen en kısa parça, en kısa 3. parça olduğu için 3 kere 3 9 şeklinde yapacaktır. Evet. Sıradaki sorumuza geçiyoruz. X artı 1 ile y eksi 1 sayıları ters. Ters denince aklımıza bu gelecekti. Ters yol, gerilmez yol ters. X artı 1 çarpı y eksi 1. Ne vardı? Hemen bir orantı sabiti yazıyorum. Bana soruda diyor ki arkadaşlar x yerine 3 yaz. Yazdım. Y yerine 2 yaz. Yazdım. Ne oldu burası? 3 artı 1 4. Burası kaç yaptı? 1. Yeniden başka bir değer yaz diyor. X yerine 1 ver. 1 ile 1'i toplarsam burası 2 yaptı. Fakat y eksi 1'in ne olduğunu bilmiyorum. Artık bunu bu şekilde yazdıktan sonra 4 kere 1 4 eşittir. 2y. Bunu dağıtalım arkadaşlar. 2y eksi 2. Bunu buraya atarsanız 2y eşittir 6. Y'miz kaç çıkar buradan? 3 şeklinde buluruz. Demek ki y sayısı 3 olmak zorunda. Ters orantı dediğinde şuraya çarpım geleceğini unutmayalım. Devam edelim sıradaki örneğimize. Çark sorusu. Arkadaşlar çark sorusunda her zaman isterseniz böyle küçük bir çarklar çizelim daha net anlaşılsın diye. Çark sorularının temeli şudur. Dönme sayısıyla çark sayısı ters orantılıdır. Bunun ters orantı olduğu size söylemez. Bunu siz bilmeniz gerekiyor. Birinci çark 3 kez döndürülüyor. Bu 4 kez dönüyor. Bu da 6 kez dönüyor. Dönme sayıları kesinlikle çark sayılarıyla ters orantılı. O yüzden bundaki çark sayısı x ise bununki y olsun, bununki x, bununki de z olsun. Bu durumda ne olacak burası? 4, 6, z. 4'ün 6'nın ve 3'ün ekoku kaç yapar? 12 yapar. Hepsi 12 K'da eşitlenir. 3 ile neyi çarparsam 12 yapar? X eşittir 4K. Demek ki birinci çarktaki çark sayısını yazdık arkadaşlar. 2'ye bakalım. Hemen burası 4, 12 yapması için 3 ile genişletmemiz lazım. Üçüncü çarka baktığımızda 2 ile genişletmemiz yeterli. Hepsinin sırasıyla çark sayılarını yazdık. Toplam çark sayısının bize 234 olduğu verilmiş. Bunların hepsini toplarsak 4, 3 daha 7, 2 daha 9. 9K 234 yaparsa her tarafı 9'a böldüğümüz takdirde 9 kere 2 18, 6. K sayısının 26 çıktığını görüyoruz. Bizden ne isteniyor? Üçüncü çarkta kaç tane var?
2'yi 26 ile genişletirsek cevabımız kaç çıkacaktır? 52. Üçüncü çarkta 52 tane diş vardır. Evet arkadaşlar. Şimdi üçüncü orantı çeşitimize geçiyoruz. Bileşik orantı. Bileşik orantısı da neydi? Bileşik orantı kimyada gördüğünüz üzere iki farklı cismin birleştirilmesi ya da nesnenin ya da kimyasal maddenin. Doğru orantı ile ters orantının birleştirildiğinde oluşan yeni tarz sorulara içinde hem doğru hem ters orantı barındıran ifadelere bileşik orantı diyoruz. Bileşik orantıda hem doğru orantı hem ters orantı birlikte var. Arkadaşlar iki içinde iki veya daha fazla oran bulunduran ifadelere bileşik orantı denir. A sayısı C artı 4 ile ters, C eksi 4 ile doğru orantılıdır. Hemen bu soru bir örneğimiz var. A diye bir sayım var. A sayısı C ile C artı 4 ile ters. Ters olunca ne oluyordu arkadaşlar? Çarpı vaziyette yazıyoruz. 4 yazdık. C eksi 4 ile de doğru orantılıdır diyor. A doğru olan olunca bir tane doğru çiziyorduk, altına yazıyorduk. Ne vardı bir de orantı sabitini yazmamız gerekiyordu. Hemen bunu yazdık. Ne demiştik bunlar böyle sorularda? Verilen önce ilk verilen her şeyi yerine koyun. C yerine 8 veriyoruz. C yerine 8. C yerine 8'i verdik. A yerine kaç vermemiz gerekiyor? 2. 8, 4 daha 12. Burası 2. 8 eksi 4'ten burası 4 yaptı. Sonra diyor ki soruda ne diyor? C yerine 12 ver. A'ya bir şey yazma. Yazmadım. Buraya 12 verdim. 12 ile 4'ü toplarsak 16 yapar. 12'den 4 çıkarsa 8 kalır. Artık bunları bunlara eşitleyeceğiz arkadaşlar. Peki size soruyorum. Bunlar 4 ile 8 sadeleşti. Burada 2 kaldı. 2 ile 16 sadeleşti. 8 kaldı. Geri kalanları bir yazalım. 8A 12 çarpı 2'den 24. Size soruyorum 8'in kaç katı 24 yapar? 3 katı. Demek ki artık A sayısı 3 olmak zorunda. Evet, sıradaki örneğimize devam edelim. Bir öğrenci 520 sayfalık bir kitabı sırasıyla 2 ve 3 ile doğru, 5 ile ters orantılı 3 günde okuyor. O zaman şöyle diyelim, birinci gün, ikinci gün ve üçüncü gün. Birinci ve ikinci gün sırasıyla doğru orantı dediği zaman doğruyu bu şekilde yazıyorduk. Altına 2 yazdık. Eşittir. Doğru dediği için yine doğru resmi çizdim. 3. Ters dediği için artık 5'i ters olarak yazdım. Şimdi bu tarz sorularda ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Yine kolaylık sağlasın diye normalde K diyebiliriz. Fakat K bölü 5 ile uğraşmak istemediğim için ben buraya 5K diyeceğim. Hemen yazalım. I bölü 2 yani birinci gün 5K'ya eşitse buradan ne söyleyebiliriz? Buraya 10K şeklinde söyleyebiliriz. İkinci gün 3 ile doğru orantıydı. Buradan ikinci gün ne diyebiliriz? 15K diyebiliriz. Üçüncü gün ise 5 çarpı 5'i neyle çarparsanız 5K yapar? K biçiminde yazabiliriz. Artık bunların toplamı kaça eşit olmak zorunda? 520'ye. 25, 26K eşittir 520 yaparsa K'mız kaç çıkacaktır buradan? 20 yapacaktır. Bizden istenen ne? İlk gün kaç sayfa okumuş? Arkadaşlar 10K 20 ile çarparsanız 200 sayfa okumuş olduğunu göreceksiniz. Devam ediyoruz hemen.
Ortalamalara geldik. Arkadaşlar ortalamalar dediğimiz ifade yine biliyorsunuz aritmatik ortalama, geometrik ortalama şeklinde çeşitlerimiz vardı. Aritmatik ortalama dediğimiz neydi? Sayıların toplamının sayı adetine bölümüne aritmatik ortalama diyoruz. Hemen bir örneğimiz var. Ne diyor? 17, 43 ve 27 sayılarının aritmatik ortalamasını bulun. Kaç tane sayı topladım? 3 adet. 3'e bölüyoruz. Kaç yaptı burası? 60. 87'yi 3'e bölerseniz kaç yapacaktır arkadaşlar? 29 yapacaktır. Evet, aritmatik ortalama dediğimiz sayı adetinin sayıların toplamının sayı adetine bölümü şeklinde söyleyebiliriz. Evet, bir tane örneğimiz daha var. Hemen bunu yapalım. 15 tane sayının aritmatik ortalaması 25'tir. 1. Sayı adetini böyle sorularda sizden istediğim tek tek yazın. Sayı adeti kaça eşitmiş arkadaşlar? 15. Sayı toplamı. Sayı toplamı bilmiyoruz. Aritmatik ortalama kaça eşitmiş? 25'e. Neydi kural? Aritmatik ortalama sayı top. Şunu şuraya alalım hemen. Sayı top. Evet. Sayı toplamının sayı adetine bölümü. Sayı adetiydi. Şimdi bunları burada yerine koyduğunuzda sayı toplamı dediğimiz ifade aritmatik ortalama sayı adetini çarpın. Bu ikisini çarparsanız kaç yapacaktır? 375 yapacaktır. Peki bunu söyledik. Bu sayılara toplamı 300 olan 10 sayı da eklenirse toplamı 300 olan. Şimdi benim yeni bir sayım var yine. Peki yeni sayım ne diyor? Zaten sayılarımın toplamı benim elimdeki sayıların toplamı 375'ti. Sayıları toplamı 300 olan kaç? Eskiden 15 sayım vardı. 10 sayı daha eklendiğinde toplam sayım 675. Elimdeki toplam adet sayısı da 25 oldu. 675'i 25'e bölerseniz kaç yapacaktır arkadaşlar? 28, 27. Evet, buradan baktığımız üzere arkadaşlar 27 yapar. Buradan ne söyleyebiliriz? Demek ki aritmatik ortalamamız 27 şeklinde söyleyebiliriz. Evet. Geometrik ortalamamız hemen ikinci ortalama çeşitimiz. Geometrik ortalama sayıların çarpımının sayı adetinin köküne böleceksiniz. Örneğin x1 ile x2'nin geometrik ortalaması dediği zaman iki tane sayı olduğu için kök 2. 3 tane sayı verilirse x1, x2, x3 derse küp kök 3 şeklinde yazıyoruz. Sayı adetini buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Peki 4 ve 9'un geometrik ortalaması. Geometrik ortalaması dediğimizde 4 çarpı 9 diyorsunuz. 36. 36 karekök 36 dışarı nasıl çıkar arkadaşlar? 6 şeklinde yazabiliriz. Evet. Şimdi bir uyarımız var. Bir aritmetik ortalamada ya da bize bir oran orantıda aritmetik ortalama geometrik ortalamasının eşit dediği an kesinlikle sayılarımızın ne olması gerekiyor arkadaşlar? Birbirine eşit olması gerekiyor. Hemen bununla ilgili bir örneğimiz var. Bunu yapalım.
7x eksi y sayısıyla sayıları aritmetik ortalaması ve geometrik ortalaması eşit. Bir sayının aritmetik ortalaması geometrik ortalamasıyla eşit demek sayıların birbirine eşit olması demektir. 7x eksi y x artı 2y eşittir. Buradan x'leri bu tarafta toplarsanız 7x eksi x, eksi y'yi bu tarafa attığınızda 2y artı y dediğimizde 6x eşittir 3y şeklinde söylersek y eşittir 2x şeklinde yazabiliriz. Artık bütün y gördüğünüz her yere 2x yazabilirsiniz. X kare yazdım. Y yerine 2x'in karesini alıyorum. 4x kare bölü x kare yaptı. Yukarıyı topladığınızda 5x kare bölü x kareden bunlar birbirini götürür. Sonuç 5 çıkar. Bu şekilde söyleyebiliriz. Evet, sevgili öğrenciler, bugünkü uzaktan eğitimimizin dersinde anlatmış olduğumuz oran orantı konusunun sonuna geldik. Tekrar başka bir videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.